Evet. Yani hem maçı hem de sezonu biraz değerlendirecek olursak bugün oyuncularım gerçekten üst düzey performans gösterdiler rotasyonlu bir kadroya rağmen. Çok daha farklı kazanabileceğimiz bir maçtı. Ee, Ankaragücü camiasına geçmiş olsun diliyorum. İnşallah en kısa zamanda tekrardan onları Süper Lig'de görürüz. Çok güçlü e, bir camia Ankara Spor, Ankaragücü e, taraftarıyla beraber. İnşallah tekrardan aramıza çok çabuk dönerler. E, sezon içinde yani bu benim ilk antrenörlük, teknik direktörlük deneyimimdi. Bugüne kadar iyi geldik. Tam koşmaya başlayacağımız zaman ligde ayağımızın takıldığı oldu. Bu bize bu sene biraz üç dört defa oldu. Tam kafamızı kaldırdık, koşmaya başladık, tekrardan düştük. Bazı oyuncuları kaybettik. İşte Bakasetas'ı sattık. Babacar sakatlandı uzun süre. Efecan bir dönem yoktu aramızda. İşte son haftalarda Salih sakatlandı. Bunlara rağmen en çok üzüldüğümüz maç diye gene geçen haftaki Erzurum maçını söyleyebilirim. Yani o maçı kazanıp altmış üç puanla bugün ligi bitirmiş olsaydık bir nebze daha mutlu olacaktık ama onun dışında ilk yılımızda iyi işler yaptığımızı düşünüyoruz. Değişik bir futbol oynatmayı tercih ettik. Kendimize misyon olarak bunu getirmiştik zaten, koymuştuk hedef olarak. İyi bir oyun oynadık. Bugün itibariyle ligin topa en çok sahip olan, kalesine en az şut gelen ve en, en çok isabetli şut çeken takımıyız. Bu istatistikler bizim için bir nevi büyük takım istatistikleri. Bunlar bizi mutlu ediyor, gururlandırıyor. E, oyuncularımıza ve yönetimimize bana vermiş oldukları desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Amacımız istikrar. Ee, devam edeceğiz inşallah. Ee, seneye de ondan sonraki senede amacımız bu. Ne kadarını yapabiliriz, ne kadarını yapamayız göreceğiz ama biraz daha değişime gideceğiz. altı yedi tane iyi oyuncu almayı planlıyoruz. Seneye yine rekabetçi bir takım yaratıp elimizdeki oyuncuların market değerini artırmak istiyoruz. İşte Steven'la Salih'in bugün sözleşmesi bitmiş durumda. Muhtemelen büyük takımlara gidecekler. Bakasetas'ı yüksek bir değerle sattık. Berkan ortaya çıktı. Umut, Efkan e, seneye daha çok rol alacaklar. E, genç oyuncular. E, daha Fatih var. E, onun dışında Zavelas'la Siopis, bunlar milli takıma gitmiyorlardı. Biz geldiğimizde şu an milli takım oyuncuları. Bu veriler bizim için olumlu veriler. E, kulübümüzün ve oyuncuların market değerini arttırdığımız için mutluyuz. Daha iyi bitirebilir miydik? Bitirebilirdik. Ama dediğim gibi gün sonunda e, sezon başında bize böyle bir sıralamada bitireceğimizi söyleselerdi hepimiz mutlu olurduk. Hemen elimizi sıkardık, yani el sıkışırdık. O yüzden mutluyuz. E, herkese çok teşekkür ediyorum. E, basın olarak, medya olarak sizlere de teşekkür ediyorum. Bazen bir problem varmış gibi gözükse de asla aramızda bir problem olmadı. Yani onu ben e, istemsizce lider takımın hocası olarak bir soru sorulması, maçın üzerine bir soru sorulması gerektiğini düşündüğüm için söylemiştim. Aramızda bir problem yok. E, herkese desteğinden dolayı teşekkür ediyorum ve sizleri seviyorum. Teşekkürler.
Var mıydı hocam soru?
Ercan Ata, ben Demirel Haber Ajansı. Öncelikle tebrik ediyoruz. Tabii çok güzel düşünceler, istikrar anlamında. Hasan Başkanım'ı sizi de tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Merak ettiğimiz, bilmiyorum cevap verir misiniz? Özellikle milli takım Kadrosu açıklanırken sizin oyuncularınız içerisinde Salih'in olmaması.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bir teknik adam gözüyle?
Ben kendi teknik adamlığımda, kendi kulübümde de oyunun oyuncu üzerinden değil, oyun üzerinden okunması gerektiğini düşünüyorum. Ee, her hocanın oyuncu üzerinden verdiği karara saygı duyulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, bütün teknik adamlar e, bizler lig içinde, Şenol Hoca da milli maçlarda oyuncularla çalışıp maç oynayıp antrenman yapan insanlarız. En doğru kararı verdiğimizi düşünüyoruz kendimize göre. Tabii ki hata yapıyoruz. Bazen de doğru yaptığımızı düşünüyoruz. Bazen doğru yaparken hata yapıyoruz, sonradan görüyoruz. O yüzden ben oyuncu üzerinden gidilmesine karşıyım. Her zaman söyledim, oyun üzerinden. Milli takım pırıl pırıl bir jenerasyonu var. İşte e, Burak Yılmaz gibi e, tecrübeli oyuncular var. Onların önderliğinde bizi Avrupa Şampiyonası'na taşıdılar. E, inşallah orada da bizi tekrardan gururlandırırlar. Havuz gerçekten geniş. O yüzden ben e, Şenol Hoca'nın kararlarına saygı duyulması gerektiğini düşünüyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler.